Millet adına bir iş. Bu meclis de milletin meclisidir. Milletin meclisini millet adına daha çok çalıştıralım. Milletin sorunlarını burada çözelim diyoruz ya.
Ya bırakalım da iyice meydan size kalsın. Şeriat devletini daha çabuk kurun mu diyorsunuz diyorlar. <laughs> Ne diyorsunuz?
Ya
<laughs> Ya gelmemiş de böyle bir soru. Daha önceki AK Partililer geldiğinde geliyordu. Onun için ben hani gelmiş gibi sordum.
şimdi şu var tabii,
Yok şu anda böyle bir soru.
AK Parti'nin ilk kuruluş süreçlerinde hep böyle bir korkular vardı ama vatandaş gördü artık.
Evet.
Böyle korku.
Gördü diyor. Bu soru yaşanmışlıklar neticesinde zaten çöpe gitti, öyle mi?
Vatandaş gördü. Kesinlikle çöpe gitti. Yani bugüne kadar AK Parti'nin koyduğu icraat ortada, performansı ortada, yapmış oldukları ortada ve vatandaş her seferinde bizim politikalarımızı beğeniyor ki oylarımızı artırarak bizi tekrar iktidara getiriyor. Dolayısıyla korkular da yersiz korkular.
Demiş gibi seyircimiz, bu ülkede sizi istemeyen %50 halk var. Neden bunları hiç dikkate almıyorsunuz? Neden bunların hassasiyetlerini dikkate almıyorsunuz? Siz sadece dincilerin iktidarı mısınız?
Biz %100'ün iktidarıyız. Evet, %50 bizi iktidara getirdi ama hükümet olarak %100'e hitap eden bir hükümet var.
Evet.
Bir defa o tabir yanlış bir tabir. Bakın referandum sürecini hatırlarsanız 26 maddelik bir anayasa paketi.
Evet.
%58 evet demişti, %42 hayır demişti. Biz ne yaptık biliyor musunuz? %58'i bir tarafa, evet dediğini bir tarafa, ama %42 niçin hayır diyor? Ciddi analizler yaptık.
Evet.
Ciddi kamuoyu araştırmalar yapıyoruz. Yani bize niçin o %42 bu demokratik pakete hayır dedi? Kendimize ait dersler çıkardık. Yine %50 oy aldık iktidara gelirken bu son seçimde. %50 de oy almadık. Biz niçin o %50'yi almıyoruz? Orada eksiklikler ne, sıkıntılar ne? Onunla ilgili çalışmalar da yapıyoruz. Muhalefete düşen de şu. Tamam, AK Parti %50 oy aldı. Tek başına iktidar oldu. Niye biz %20'lerde, %13'lerde kalıyoruz ya? Niye diğerleri hep AK Parti'ye oy veriyor? Muhalefet de biraz onu görsün ya. AK Parti niye? Çünkü bakın Türkiye'de mesela tektir, örneği yoktur. 3 defa üst üste oylarını arttırarak iktidar olan bir parti. Dünyada da eşi benzeri olmayan partilerden bir tanesidir.
3 genel seçim doğrudur, evet.
Tabii 3 genel seçimde 34'tü, %34, %47'ye çıktı, %50'ye çıktı genel seçimlerde.
Belediye seçimlerini saymıyoruz. Yerel seçimleri.
Saçmıyor, sadece genel seçim. Belediye seçimlerinde sayarsak ve 2 tane de referandumda dahil toplam 7 seçim yapmışız biz. İktidarımız sürece.
Yani ikide bir halka gidip ne düşünüyorsunuz?
2'de bir halka gidiyoruz ve her
Hakkımızda bir puan verin, bir not verin demişsiniz.
7 seçimde de Türkiye'nin 7 bölgesinde birinci parti olmuşuz.
Ya Ahmet Bey, siz eskiden Adıyaman İl Başkanıydınız. Nasıl oy aldığınızı biliyoruz ya. Veriyorsunuz makarnaları, zeytinyağlarını, yardım paketlerini alıyorsunuz oyları. Zavallı millet de mecbur yardım paketleri kesilecek diye size oy veriyor diyorlar.
Bu vatandaş o kadar ucuz değil. Bu vatandaşa haksızlıktır. Vatandaş oyunu bir torba, bir çuval makarnayla, işte paket çayla vermez. Evet. Vatandaşımız hakikaten artık gerçeği görüyor. Çok şeffaf, çok çıplak bir şekilde herkesi görüyor.
Evet.
AK Parti'yi de görüyor, öbür partileri de görüyor. Vatandaş diyor gene bizi kurtaracak olan AK Parti'dir diyor.
Öyle mi peki?
Aynen öyle.
Böyle alınıyorsa siz de verin de diyebilirdiniz.
Yani kesinlikle.
Aslında demediniz onu.
Hayır yani onu demem ama biz sosyal devletiz. Bakın Türkiye sosyal bir hukuk devletidir diyoruz. Sosyal devletin gereği fakirini fukarasını gözetmek. Yani biz fakire fukara işte kışın donmasınlar diye kömür veriyoruz. Kötü mü yapıyoruz ya? Bu bizim fakirimiz ya. Altyapısını oluşturup onları iş sahibi edene kadar en azından mevcut durumlarını, sıkıntılarını gidermemiz lazım. Yani kömürünü veriyoruz, öğrencisine kitabını, defterini veriyoruz, her şey. Ve buna rağmen Merkez Bankası döviz rezervini artırıyoruz. Buna rağmen birçok okul, hastane, yollar yapıyoruz. Buna rağmen Türkiye'nin yıllar yılı yapamadığı birçok işi AK Parti yaptı ya. Ekonomimizi büyütüyoruz. İhracatımızı 3'e 4'e katlamışız. Her alanda ciddi gelişmeler. Yani fakirin fukarayı da koruyoruz ama Türkiye genelinde de yaptığımız işler ortada ya. Cumhuriyet tarihinin rekorlarını kırdı AK Parti her alanda. Eğitimde, sağlıkta, ulaştırmada. Yani sağınıza solunuza bakıyorsunuz. Baktığınız her yerde AK Parti'nin imzasını görmeniz mümkün. Mührünü görmemiz mümkün. O kadar eser yapmışız, ortaya koymuşuz. Sadece fakir fukaraya dağıtılan kömürle, çimentoyla ya da işte makarnayla bu işler olmuyor.
Çok sık sorulan bir soru da efendim, MİT müsteşarına gelince mi hukuku hatırladınız? Genelkurmay başkanları, ordu komutanları da bu memlekette savcı tarafından takibata uğradı. O zaman niye hukuka saygı göstermediniz demiş bir seyirci.
O zaman da hukuka saygı gösterdik. Bakın onunla alakalı olarak geçtiğimiz 2010 referandumda anayasamızın 145 ve 148. maddeleri var.
Evet.
Ve o referandumda geldi. 148. maddede şunu dedik. Görevlerinden ötürü olan suçlarda işte Genelkurmay Başkanı, Ordu Kuvvet Komutanları bunlar Yüce Divan sıfatıyla Anayasa Mahkemesi'nde yargılanır dedik. Orada o ibare var.
Evet.
Ancak her halükarda anayasal güvenliğe karşı, işte anayasanın işleyişine karşı, kamu güvenliğine karşı olan suçlarda da adliye mahkemeleri yetkilidir diye, görevlidir diye anayasanın 145. maddesi var. Ve bu kapsamda yargılandı. Bunların itirazları da oldu. Yargıtay da hayır dedi. Görevine ilişkin giren bir suç değildi. Yani darbe yapmak, göreve darbe ya da teşebbüs etmek göreve giren bir iş değil deyip Anayasa 145 kapsamında adliye mahkemelerinde yargıladı. Onda da bizim yapabileceğimiz bir şey yok ki. Onda da yargıya saygı duyuyor.
Efendim bu iktidar ülkeyi yoruyor, yoruyor, yormaya da devam ediyor. Dolayısıyla Sayın Başbakan da çok yoruldu. Diyorum ki yeter artık. Hülya Yağan Kayseri'den. Yani ülkeyi siz mi yoruyorsunuz? Muhalefet mi yoruyor? Kim yoruyor?
Biz belki çok çalıştırdığımız için birileri yorulabiliyor ama <laughs> biz yorulmuyorduk. Yorulmayacağız. Çalışmaya da devam edeceğiz. Çünkü bu memleket bizden çok şey bekliyor. Beklenti halen üst derecede, yüksek derecede ve bu beklentiye karşılık vermek adına daha da çok çalışacağız. Ama aramızda, içimizde yorulanlar varsa da bir kenara çekilirler.
Evet.
Bürokraside yorulanlar varsa da kusura bakmasınlar. Yorulmaya da devam edecekler.
Devam edecekler. Peki Sayın Cumhurbaşkanı'na Allah için sor Erkan Tan. Sayın Cumhurbaşkanı bu kanunu amma ışık hızıyla onayladı.
Okudum o merak ediyorum demiş tabii, size değil de Sayın Cumhurbaşkanı'na yönelik soruyor.
Ya bu kanun zaten iki maddeden oluşuyor yani. Okumuş olmamsa 5-6 saat.
<laughs> Söyler misiniz? Evet, söyler misiniz? Bilmeyen olabilir gerçekten. Hani sayfalarca uzun olduğunu düşünüyor olabilir vatandaş haklı olarak.
Yani bu hayır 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 bu yani
Günlerdir tartışıldığı için efendim.
toplam 4 madde, bir maddesi yürütme, bir maddesi yürürlük, zaten onlar klasik maddeler, onlar bir şey değil. Asıl her kanunda var.
Her kanunda var onlar.
Asıl bir maddesi önemli. İşte MİT Kanunu 26. maddesi. Orada değişiklik yapıyoruz. Başka bir madde yok ki burada.
<laughs> Ya bir sayfa.
Ya bir sayfa <laughs> anca bir sayfa bile yoktur yani toplamda, onu söylüyorum.
Evet.
Artı zaten öncesinde gerekli araştırmaları, çalışmasını yapmıştır. Yani bunu o kadar abartacak bir durum da değil.
Peki intibak ne zaman çıkacak kardeşim? İntibakta da bu ışık hızıyla çalışsanız ya demiş bir seyircimiz.
İşte muhalefet müsaade etse onların hepsini çıkaracağız. Diyoruz ya, emeklinin bekleyen sorunları var, çiftçinin var, esnafın var,
Kanunla düzenlenmesi gereken hususlar var, evet.
kamu görevlilerin var, memurlar var. Bunlar hep kanunla düzenlenmesi gerekiyor. İşte belediyedeki ve özel idaredeki sözleşmeliler kadroya geçmek istiyor. Yani bütün bu kesimleri biz düşünüyoruz.
Evet.
Ve bunlarla ilişkin birçok...
Ya bunlar yani hepsini muhalefet mi engelliyor efendim?
Bakın şu anda müthiş bir yargı paketi var şeyde, Adalet Komisyonu'nda yargının hızlandırılması, bunlar çok önemli. Demokratikleşme paketleri bunlar var. Bunlar hepsi komisyonlarda harıl harıl çalışıyor. Bunlar önümüze geliyor ve bunlar geldikten sonra bunları bir an önce çıkarmamız lazım.
Evet.
Muhalefet de tabii ki meclisi bu şekilde kullanırsa, bu şekilde tıkamaya çalışırsa, hovardaca zamanı kullanırsa o zaman biraz daha yavaş çıkıyor kanunlar. Onlara da biraz seslensinler. Yani muhalefet de biraz sorumlu davransın diye.
Peki efendim, Erkan Tan'la Başkent'ten programı devam edecek. Reklamlardan sonra Sayın Ahmet Aydın, Adalet ve Kalkınma Partisi Adıyaman Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkanvekili. Reklamlardan sonra da evinize gelecek. Reklamlar bir televizyonun alın teri geliridir. Faturası kesilmiş, vergisi ödenmiştir. Bize gösterdiğiniz ilgiyi reklamlara da göstermenizi diliyoruz efendim.
Herkese günaydın. Böyle bir şey var mı ile bir kez daha karşınızdayız.
Kim?